Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resuline Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet kıymetli kardeşim, bugün de Allah nasip ederse inşallah yepyeni bir sureyle karşı karşıyayız. Rabbim hakkıyla anlayabilmeyi ve yaşayabilmeyi bize nasip eylesin. Evet, Mekki bir suredir. Mekke'de inmiştir. İçeriğine baktığında bütün alimlerin ortak fikri şudur. Dördüncü veya beşinci yıllarda indiği nakledilir alimler tarafından. Çünkü Müslümanlara çok büyük zulümler yapılıyordur o dönem. Müslümanlar çok zor durumdadır ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme geldiklerinde Ya Resulallah bizim için bir dua etsen de kurtulsak dediklerinde sabredin diyordu. Acele ediyorsunuz. Sizden öncekilerin başına öyle şeyler geldi ki onları diri diri ateşlerde yaktılar. Testerelerle kemiklerini, etlerini taradılar. Başlarını ortadan ikiye ayırdılar. Ama imanlarından dönmediler. Acele ediyorsunuz diyordu. Ve işte kıymetli kardeşler, o dönemde Rabbimiz hem Müslümanlara moral olsun diye, hem peygamberimize teselli olsun diye, hem de kafirlere ibret olsun diye bize Ashab-ı Uhdud'un kıssasını anlatıyor. Bu Rûd suresi birinci ayet-i kerime ile beraber üç tane yemin ediyor Rabbimiz kıymetli kardeşler. Bismillahirrahmanirrahim. O burçlara sahip göğe, yani gökyüzüne, o vaad, vaad olunan güne, kıyamet gününe, şahitlik edene ve edilene yemin olsun ki diyor Rabbimiz. Ve yani şahitlik eden ve edilen, burada müfessirler farklı görüşler beyan etmişler. Ama hepsinin ortak görüşünü toparlayalım. Birçok müfessir de bunların tamamıdır demiş. İşte şahitlik eden ve edilen derken burada Allah Azze ve Celle'nin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi, bütün ümmetleri, bütün mahlukatı, yani kıyamet günü toplanacak olan bütün insanları kastetmiştir. Melekleri kastetmiştir. Cuma gününü kastetmiştir diyor birçok müfessir. Biz hepsini bir alıyoruz ve bu şekilde Rabbimiz yemin ettiğini düşünüyoruz Allahu alem, alimlerimizden öğrendiğimiz kadarıyla. Ve dördüncü ve beşinci ayetlerden itibaren ise o Ashab-ı Uhdud kıssasını bize anlatıyor Rabbimiz. Birkaç versiyonu var ama alimlerin, müfessirlerin en çok üzerinde durmuş olduğu versiyonunu ben sizlere hadis-i şerif ışığında nakledeceğim inşallah. Kıymetli kardeşler, Fetret dönemi diye bilinen, biliyorsunuz e, Hristiyanlıkla Müslümanlık arasındaki, yani İsa Aleyhisselam'la Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem arasındaki o dönem.
Hala bozulmamış olan nadir alimlerden bir tanesi var ve bir kral var, ilah olduğunu iddia ediyor. Kavmi ona tabi olmuş ve bu kralın bir sihirbazı var. Sihirbaz yaşlanmış ve krala diyor ki ben artık yaşlandım. Sen bana genç bir çocuk bul, akıllı, zeki bir çocuk gönder, ilmimi ona öğreteyim, o size hizmet etmeye devam etsin. Kral öyle yapar, genç, akıllı bir çocuk bulur ve o sihirbazın yanına yollar. Sihirbaz ona öğretmeye başlar. Sihirbazın yanına gidip geldiği esnada yolda bir papaza rastlar ve o papaz işte hala mümin kalmış, Allah'ın dinine tabi olmaya devam eden ender alimlerden biridir. Çocuğa Allah'ın bir olduğunu anlatır. Kralın ilah olamayacağını, Allah'tan başka ilah olmadığını anlatır. Sık sık çocuk artık o papazın yanına gizli gizli gitmeye başlar e, ve sihirbazın da yanına gitmeye başlar. Kafası karışıktır. Hangisi doğru, hangisi hak ve Allah Azze ve Celle ona bunu gösterecek ve çok büyük de bir görev ve çok büyük bir mertebe verecektir. Ve bir gün bir aslanın birkaç tane insanı sıkıştırdığını, parçalamak üzere olduğunu görünce işte der fırsat. Eğer papazın söylediği gibi Allah varsa ben şimdi ona dua edip onun adıyla bu taşı atacağım. Eğer bu taşla bu aslan ölürse papaz doğru söylüyordur. Allah'tan başka ilah yoktur. Böyle olmazsa da sihirbazın öğrettiğini yapacağım. Bakalım hangisi doğru der ve Bismillahi Allahu Ekber der, taşı atar, aslan orada ölür ve Allah'a iman etmeye başlar. O andan itibaren artık papazın anlattıklarından zerre kadar şüphesi kalmamıştır. Ve bu arada birkaç kişi hastalığından e, kesinlikle tedavi olamayan, şifa bulamayan birkaç kişiyi de Allah'ın lütfuyla, Allah'a dua ile beraber iyileştirdikten sonra namı her yere yayılır. Kral bile bunu işitir ve o çocuğu çağırtır. Der ki sen benim sihirbazın yanına yolladığım çocuk değil misin? Evet der, benim. Sen ne çabuk ilim öğrendin bu kadar. Nasıl başardın kısa sürede bunları? Derken o der ki ben bunu sihirle yapmadım. Ben bunu sizin de benim de Rabbim olan Allah'a dua ederek yaptım. Şafi olan Allah'tır der ve kral çılgına döner tabii ki. Tahtı sallanmıştır o anda. Evet, bütün insanların bir anda ona karşı birleşeceğini, tahtının yıkılacağını, sahte bir ilah olduğunun anlaşılacağını anlamış, çılgına dönmüştür. Ve sana bunu kim öğretti der, öğrenmek için işkenceler yapmaya başlar, sonunda öğrenir. O papazı getirtir. Herkesin içinde der ki ya bu dininden döneceksin, bana tekrar iman edeceksin ya da seni burada başından ikiye ayırarak testereyle öldüreceğim. Ve o mümin, o büyük alim der ki Allah'tan başka ilah yoktur. Hepimizin Rabbi Allah'tır der. Dininden dönmez, testereyle onu başından ortaya ikiye ayırmak suretiyle feci bir şekilde can verir.
Ve bu arada tabii ki genci öldürtmek için dağ başına bir yere göndertir ama öldüremezler. Daha sonra denizde öldürmeye çalışırlar, yine muvaffak olamazlar Allah'ın yardımıyla. Ve çok sinirlidir kral. Genç krala bir teklifte bulunur. Der ki ahalinin hepsini topla meydanda ama herkes gelsin. Ve benim şu çantamdaki yayımı okumu al ve de ki herkesin duyacağı şekilde bu çocuğun Rabbinin adıyla atıyorum. Bismillahi Allahu Ekber de oku at, göreceksin ben öleceğim. Kral bunu tabii ki çok memnuniyetle karşılar. Hem de insanlara ibret olur. Dinimden, benden dönenlerin bak ne oldu, akıbeti herkes görür der, bunu yapar. Bu çocuğun Rabbinin adıyla Bismillahi Allahu Ekber der, oku atar, çocuk ölür. O ölür ama herkes dirilir. Oradaki herkes iman eder. Nasıl bugün Gazze'de hasbunallah ve ni'mel vekil diyerek ölüme yürüyorsa yiğitler, bütün dünyada İslam dalga dalga yayılmaya başladıysa, işte bir ölüyor bin diriliyoruz ya asırlardır. İşte burada da aynısı olur. Bir bakar ki kral, insanların hepsi iman etti ve bunun önünü alamıyor ve büyük hendekler kazdırır, ateşler doldurur, hepsine teker teker sordurur. Ya krala iman edeceksiniz, dininizden döneceksiniz ya da ateşte yanacaksınız. Birçoğu tereddüt etmeden imanını ikrar eder, dininden dönmez ve ateşe atılır. Hatta bir anneden bahsediyor hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bir anne sadece bir an tereddüt eder çünkü kucağında bebeği vardır. Bebeğine işte anne şefkati devreye girer. O anda tereddüt eder ama İsa Aleyhisselam'ı kundakta konuşturan Allah Azze ve Celle o bebeği de konuşturur. Devam et anne, devam et, Allah'a tabi ol ve şehit olacaksın sen der. Ve o anda anne kendine gelir, o da ateşte şehit olur kıymetli kardeşler. Ama ne oldu? O anda herkes iman etmişti, Müslüman olmuştu ve kral amacına ulaşamamıştı. Ve bu arada işte şimdi ayet-i kerimelere mealen baktığımızda daha iyi net olayı anlayacağız. Evet, dördüncü ayette kalmıştık en son. Hendek sahipleri kahrolsun, o çıralı ateşin sahipleri. Hani o ateşin başına oturmuşlar, müminlere yaptıklarını seyrediyorlardı. İşte biliyorsunuz o kral ve adamları ateşe atılışlarını zevkle seyrediyorlardı. Bugün de Bugün de oturdukları yerden Gazze bombalanırken, Afganistan, Suriye bombalanırken izliyorlardı ya. Hani biz de bugün televizyondan aynı bunlar gibi canlı yayında izliyoruz ya kardeşlerimizin katledilmesini. İşte Rabbimiz bunlardan bahsediyor.
Müminlere kızdıkları da onların yalnız kudret sahibi, bütün övgülere layık olan Allah'a iman etmeleriydi. Yani Rabbimiz diyor ki sadece bana iman ettikleri için bu kadar kızgındılar diyor. Ashab-ı Uhdud'da da böyleydi. Bugün de böyle. Bugün de Müslümanları Allah'a iman ettiği için, Allah'tan başka ilah kabul etmediği için katlediyorlar. O Allah ki göklerin ve yerin mülkü O'nundur. Allah her şeye şahittir. Şüphesiz inanan erkeklere ve inanan kadınlara işkence yapıp da sonra tövbe etmeyenler için cehennem azabı ve sönmeyen yangın ateş azabı vardır. İman edip salih amel işleyenler için de muhakkak altından ırmaklar akan cennetler vardır. İşte büyük kurtuluş budur. on birinci ayet ve on ikinci ayet-i kerimede de şüphesiz Rabbinin yakalaması şiddetlidir. Çünkü o yoktan yaratır ve tekrar diriltir. Bununla beraber çok bağışlayan, itaat edenleri de çok sevendir. Arşın sahibidir. Çok, çok yücedir. Dilediğini yapandır. Sadakallahül azim. Elhamdülillahi Rabbil alemin.